Çek kardeşim.
Beyler gördüğünüz makina beş yüz beygir. Şunu görüyorsunuz, turbo kardeş.
Turbo kardeş, turbo. Şu da turbo ha, şu da turbo.
Açık hava filtresi de şurada gençler.
Şu da turbo kardeş.
Ha şu da turbo ha.
Twin turbo, turbo.
Twin turbo kardeş, yanlış olmasın.
Aynen öyle.
Kablo aksanını görüyorsunuz herhalde.
Özel yapım kardeş.
Skyline motoru var bunda.
Aynen öyle kardeşim. Arkaya geç biraz da.
Alın gençler. Binlik ses, arabada binlik ses sistemi var kardeş. Binlik ses sistemi kardeş. Pioneer.
Nos tipine geç.
Aha.
Bir dakika.
Oğlum babam bakıyor lan, şu fazla bağırmayın lan.
Nos tipi kardeş. <laughs> Şuradan çek nos.
Beyler.
Nos.
Kapıyı kilitlemişiz, şu an açamadık.
Nos.
Nos tüpü beyler bu.
Şurada da var bak.
Yanlış olmaz. Şurada da var ha.
Şurada da. <laughs>
Şu aşağıda da var. Şu an gözükmüyor yansımadı.
Coca-Cola şişesinin içine kardeş.
Lan ne fark etmişsin lan.
Ona göre ayık olun yani.
Aynen öyle. Krom kaplama. Beni şöyle bir çek. Kardeş beni şöyle çek.
Eskitme vinlisi var kardeş bunda. Ondan öyle gözüküyor.